Mustafa Kemal'in Maarif Kongresi'ndeki bu konuşmasında vurgulamak istediği temel düşünce aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Aşağıdaki metinde Mustafa Kemal'in 16-21 Temmuz 1921 tarihleri arasında toplanan Maarif Kongresi'nin açılış konuşmasında yaptığı konuşmanın bir kısmına yer verilmiştir. Çocuklarımız ve gençlerimiz milletin varlığına, hakkına ve birliğine yönelik tehditlere karşı bilinçli yetiştirilmeli. Onların milli değerleri koruma ve yabancı unsurların etkilerine karşı mücadele etme bilinci kazandırılmalıdır. Ayrıca yeni nesil ahlaki değerlerle sağlam ve düzenli bir düşünce yapısıyla donatılması gerekmekte. Gençlerin bilim ve teknoloji alanında gelişmesi için eğitim çağdaşlaştırılması gerektiği diyor. Yeni neslin milli bilinçle yetiştirilmesi ve değerlerinin korunmasının önemli olduğu. Burada aslında arkadaşlar daha çok gördüğünüz gibi milletin varlığı, milli değerler, ahlaki değerlerden bahsetmiş. Daha çok B şıkkı gibi diğerlerine bakalım. Eğitim sisteminin tamamen uzmanların kontrolünde. Eğitim sistemiyle ilgili bilgi yok. Yabancı kültürlerin Türk kültürü üzerinde etkili olmasının kaçınılmaz olduğu. Bununla alakalı da bir söz söylememiş. O yüzden en mantıklı cevabımız B şıkkı olarak çıkıyor. Aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Maarif Kongresi Ankara'da Sakarya Savaşı öncesinde 15 Temmuz 15 Ağustos 1921 tarihleri arasında toplandı. Düşman kuvvetleri Ankara'ya 100 kilometre mesafede iken ve top sesleri Ankara'dan duyulabilecek kadar yakınken Mustafa Kemal Paşa'nın kongreyi açması ve bizzat katılması dikkat çekicidir. Kongrede öğretmenlere hitaben sizin başaracağınız görev Kurtuluş Savaşı'ndan daha az önemli değildir demiştir. Ülkenin geleceğini şekillendirmede eğitimin rolüne önem vermiştir. Tabii ki doğru. Savaş koşulları eğitim çalışmalarının ertelenmesine neden olduğuna tabii ki arkadaşlar ulaşamıyoruz. Aynı anda bu kongrenin toplandığına vurgulanmış zaten. Bir yerde toplar patlarken bir yerde bu kongre toplanmış. O yüzden B şıkkına ulaşamıyoruz. Cevabımız B. Verilen metinden hareketle Mustafa Kemal ile ilgili hangi yargılara ulaşılabilir diyor. Şu anda Yunan topları Polatlı'dan duyuluyor olabilir. Fakat bu durum asla bizim eğitim davamızdan vazgeçmemize neden olmamalıdır. Bugün burada sizlerle eğitimin geleceğini konuşuyorsak bu milletin geleceğine olan inancımızın bir göstergesidir. Yeni Türkiye'nin temeli kültürdür, bilimdir. Bu yüzden bütçemizin önemli bir kısmını tüm zorluklara rağmen eğitime ayırdık. Çünkü biliyoruz ki bir millet savaş meydanlarında ne kadar zafer kazanırsa kazansın bu zaferin kalıcı sonuçlar vermesi ancak irfan ordusuyla mümkündür diyor. Eğitim askeri başarılar kadar önemli görmüştür. Tabii ki doğru. Zor koşullarda bile eğitim çalışmalarını sürdürmekte kararlı olmuştur. Yine buna ulaşabiliyoruz. Ülkenin kalkınmasında eğitimin ana unsurlardan biri olduğuna inanmıştır. Bu da arkadaşlar son cümlede net bir şekilde belirtilmiş. O yüzden 1, 2 ve 3'ü kapsayan D şıkkımız cevap olarak çıkacak. Mustafa Kemal Maarif Kongresi'nin kapanış konuşmasında şöyle demiştir. Ülkemizin geleceğini sizlerin ellerine teslim edeceğiz. Genç dimaların aydınlanması ve milli ruhumuzla yoğrulması için en ağır şartlarda bile durmadan çalışan, ideallerine bağlı ve fedakar insanlarsınız. İçinde bulunduğumuz zor günlerde bile memleketin dört bir yanından gelip burada toplanmanız ve eğitimin geleceğini şekillendirmek için çaba göstermeniz takdire şayandır diyor.
Aşağıdaki gruplardan hangisinin önemine vurgu yapıldığını söyleyebiliriz. Tabii ki arkadaşlar Maarif Kongresi'nde öğretmenlerle alakalı bir konuşmasını burada okumuş olduk. Mustafa Kemal'in cevabımız A şıkkı olacak. Öğretmenin günlüğündeki bu ifadelerden hareketle hangisine ulaşılabilir? Ankara'ya geldiğimizde top sesleri şehrin etrafından duyuluyordu. Bazı meslektaşlarımız endişeliydi. Ancak Mustafa Kemal Paşa'nın açılış konuşmasını dinleyince hepimizin gözleri doldu. Sizler yeni nesli yetiştirecek olan öğretmenlersiniz. Cumhuriyet sizin fikri çabanızla yükselecek. Savaş meydanlarındaki mücadelemiz kadar sizin sınıflardaki mücadeleniz de değerlidir dedi. O an anladık ki biz sadece öğretmen değil, yeni bir devletin inşasında görev alan mimarlarız demiş. Savaş ortamında kongre toplanması eğitimciler arasında tedirginlik yaratmıştır. Bunu ilk cümlede zaten görebiliyoruz. Bazı meslektaşlarımız endişeliydi demiş. Mustafa Kemal öğretmenlere Cumhuriyet'in kuruluşunda önemli görevler yüklemiştir. Doğru. Öğretmenler kendilerini yeni devletin kurucu unsurlarından biri olarak görmüştür. Burada yeni bir devletin inşasında görev alan mimarlarızdan bu cümleyi çıkartabiliyoruz. O yüzden cevabımız 1, 2, 3 kapsayan D şıkkı olacak. Memleketimizi gerçek hedefe ulaştırmak için iki orduya ihtiyaç vardır. Biri vatan hayatını kurtaran asker ordusu, diğeri milletin geleceğini yoğuran irfan ordusudur demiş. Bunu bilgilere göre Mustafa Kemal'in unsurlarından hangilerinin dikkat çektiği söylenebilir. Askeri güce dikkat çekiyor tabii ki burada askerden bahsetmiş. Eğitim ve kültüre de dikkat çektiğini irfan ordusundan anlayabiliyoruz. Ancak ekonomik kalkınmayla alakalı burada söylediği bir cümle yok. O yüzden 1 ve 2'yi kapsayan A şıkkımız cevap olarak kalacak. Buna göre Maarif Kongresi'nin toplanma amacı ve dönemin koşulları göz önüne alındığında hangi çıkarıma ulaşılamaz diyor. Kurtuluş Savaşı devam ederken Ankara'da toplanmıştır demiş. Mustafa Kemal'in de açılış konuşmasını yaptığı bu kongrede eğitim sisteminin milli ve çağdaş temellere oturtulması gerektiği vurgulanmış. Öğretmenlerin eğitimi, yeni müfredat düzenlemeleri ve eğitim kurumlarının yapısal sorunları ele alınarak eğitimin geleceği şekillendirilmiş. Bu kongre Türk eğitim tarihinde önemli bir dönüm noktası olmuş ve ilerleyen yıllarda gerçekleştirecek reformlara zemin hazırlamıştır diyor. Ele alınan konular ilerleyen yıllarda gerçekleştirecek temeli oluşturmuş. Doğru. Eğitim sisteminin milli ve çağdaş temeller üzerine şurada bahsediyordu. Doğru. Kongrede alınan kararlar geleneksel eğitim sisteminin esaslarını korumaya yönelik değil tabii ki arkadaşlar. Çağdaş ve modern eğitimi önemsiyor. Savaş devam ederken dahi eğitimin ihmal edilmemesi gerektiği gösterilmiş. Bu kongreyi toplayarak doğru. Cevap C şıkkı olacak arkadaşlar. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu kongreyle doğrudan çelişen bir düşünce olduğu söylenebilir diyor. 1920'de Ankara toplanan Maarif Kongresi eğitimin bağımsız bir devletin temel taşı olduğunu vurgulamış. Milli, çağdaş, bilimsel esaslara göre düzenlenmesi gerektiğini ortaya koymuştur.
Kongrede öğretmen yetiştirme, müfredat ve eğitim kurumları ele alınarak gelecekteki reformlara zemin hazırlanmış. Savaş koşullarına rağmen eğitime önem verilmesi yeni Türkiye'nin temel değerlerinde eğitimin kritik rolünü göstermiştir diyor. Eğitimin bilimsel temellere dayandırılması zaten kongreyle paralel bir düşünce. Niteliği eğitimin kalitesini doğrudan etkiler demiş. Eğitime savaş zamanlarında kaynak ayırmak gerekli değildir demiş. Tabii ki buna ulaşamayız arkadaşlar. Bu kongreyle çelişen bir cümle olmuş. Müfredatın milli değerlere uygun olması önemli. Buna da ulaşabiliyoruz. Cevabımız C şıkkı.